Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dün gece videoya bir giriş yapmıştım. Ee, devam edecektim, oynayacaktım. Ama elektrik kesildi. Dağın başında yaşadığım için <laughs> bazen böyle ufak sorunlar olabiliyor. Şimdi sabah saat on bir, yeni kalktım. Bir şeyler yapacağız şimdi. Şimdi öncelikle ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım, ee, her konuda. Şu mesela soldaki harita. Bunu N tuşuyla kapatabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Görevlere başlayacağız. Görevlere başlayacağız ama önce biraz üç beş level kasalım. Ondan sonra görevlere başlayalım. Biraz da elma toplayalım. Elmalar önemli çünkü görev yaparken lazım olacak. Şimdi gidiyorum elma toplamaya doğru. Şu ileride bir N P C var. Bundan otuz beş level'a kadar ücretsiz buff alabilirsiniz. Hemen gidelim, buff'ımızı alalım. Önceki videoda da, artı basma videosunda da söylediğim gibi bu oyunu iki bin altıdan beri oynuyorum. Yani bilmediğim şey yok denecek kadar az. yüzde doksan dokuzunu biliyorsam yüzde birini bilmiyorum. O yüzden güzel bir seri olacak inşallah. Sıfır masraf, sıfır para ile, eee, oynayacağız. Sıfır para ile oynayacağız. Premiumumuzu da yok gördüğünüz gibi sağ üstte. Bakalım neler yapabileceğiz bu şekilde. Şuradan bir Old Dagger düşse süper olur. Bu solucan boss'u bir de, e, fare boss'undan güçlü itemler çıkabiliyor, unique itemlar. Düşük level'larda bunlar çok işe yarar düşerse eğer bir dagger'ımız. Bunu da bir keselim. Bundan da bir şey çıkmadı. Biraz devam edelim kesmeye. Şimdi videoyu durduruyorum. Üstüm dolunca ya da bir Old Dagger düşünce başlatacağım tekrar. Sıkmayayım sizi. <laughs> Ha, şunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoda farm atmayacağım bu seride. Farmsız olacak. Diyeceksiniz ki farm olmadan nasıl kasacaksın? Şimdi Artı basma videosunda gösterdiğim gibi fabrik basacağız. Çünkü premium olmadan farm atmak hiç mantıklı değil. Artı yediye fabrikleri basacağız, pazara koyacağız, satacağız. Ayrıca etkinliklere gireceğiz. Border Defense var olsun. Seviyemiz yükselince J R olsun. Juraid Mountain. Etkinliklere gireceğiz ve ufak tefek pazar yapacağız. Şimdi ben videoyu tekrar durduruyorum. Devam ediyorum kesmeye. Arkadaşlar bir Old Dagger düşüremedik. Şimdi Town atıyoruz. Elma görevlerini veriyoruz. Şuradan Dex'imizi yüz kırk iki yapacağız önce. U tuşuna basarak bu pencereyi açabilirsiniz. yüz kırk iki yapmamız sebebi otuz küsür level'larda iki tane dagger alacağız. yüz kırk iki dex gerekiyor. Sonra H P'yi doksan yapacağız. H P'yi doksan yapmamız sebebi de, e, zırhları giyebiliyoruz. Bütün zırhları hemen hemen doksan yapınca. Sonra Dex'i iki yüz elli beşe fullledikten sonra H P'ye dönüp kalanı H P'ye veriyoruz. Şimdi şu sağ alttaki ev resminden town atabilirsiniz. Şöyle bir Sunduries'e gidelim. Üstümüzü boşaltalım önce. Şöyle açıyoruz. Burası satma yeri. Şey pardon, burası satın alma yeri. Şuraya basarsanız satma yeri açılır. Pardon, elim W'ye çarptı. Şöyle hepsini satalım. Hiçbirinin değeri yok. Bir K dört yüz koyun. Bir şey değil ama olsun. Sıfırdan başlıyoruz. Kutuları toplayalım. Şimdi elma görevlerini verelim. Şu Menisiyah'ta var elma görevi. Önce bunları bir verelim. on beş tane elmamız var. Tamam, kayıtta mıyız diye baktım da yukarı. Kayıttayız. Şimdi takıları gördüğünüz gibi S T R, Health bilmem ne var. Dex alacağız biz asasız. Şu adamda da elma görevi var iki tane. Bunları da verelim. Şu yaratıkta. Bunu da verdik. Sonra bir tane buna kesme görevi var Bandikot. Onu da aldık. Şu I'ya basıp envanteri açıyoruz. Şu yüzüğü takıyoruz. Şimdi buradan bütün görevleri alıyoruz.
Tamam, şimdi görevleri yapmaya gidiyoruz. Görevleri yapınca tekrar videoyu açacağım. Evet, buff'ımız bitti. Hız buff'ımız. Hız buff'ı on dakika sürüyor. Diğer buff'lar otuz dakika sürüyor. Şimdi hız buff'ı alabilmek için şunları silmemiz lazım. Yoksa buff alamıyoruz. Şöyle tekrar bütün buff'ları alalım. Şuradan Bandicoot Worm'dan başlayalım kesmeye. Kesince videoyu tekrar başlatacağım. Durduruyorum. Bu arada ikinci skillimiz açıldı. K tuşuna basıyoruz. Şuradan koyuyoruz skillimizi. Kesmeye devam edeceğiz. Şu cam potunu şuraya koyalım. Üstüne bir kere sağ tıklayınca ekranda boş bir yere iki kere sağ tıklarsanız cam potu basar. Evet. Bandicoot Worm, Bandicoot, Kekon'u kestik. Şurada bulcanlar var. Şurada da Wild bulcanlar var. Onları da kesiyorum. Evet, görevler bitti. Geliyoruz. Şuradan veriyoruz görevlerimizi. Şuradan Dex takımımızı seçiyoruz. Şimdi burada size sınıfınıza uygun giysi seçmenizi söylüyor. Ama burada Rogue'ye seçmeyeceğiz biz. Asas seçmeyeceğiz. Çünkü zaten otuz level'larda yeni zırhlar verici. Burada magelerin giydiği zırhlar var. Paper Mage deniyor. Daha sonraki videolarda anlatacağım. Şimdi yapmanız gereken bu zırhlardan mageleri seçmek. Şu mageleri topluyoruz. Kenara ayırıyoruz. Onları artı yediye basıp satacağız güzel paralara. sekiz yüz K'ya falan satacağız. Şu potlarımızı şöyle aşağı çekelim. Şuradaki elma görevimizi verelim. Bunda görev var mı? Yok. Ha, şurada bir görev vermeyi unutmuşuz. Şunu da verelim. Yeni görevleri alalım. Şu kıza bir daha bakalım. Level atladık. Görev açıldı mı acaba? Açılmamış. Şimdi on, on bir level olduk. on level'da skill açtırabiliyorsunuz. Böyle gidiyoruz. Şu ilerideki merdivene gideceğiz. Evet, merdivenden çıktık. Şu kayışana geliyoruz. En üsttekine tıklıyoruz. Tekrar en üsttekine tıklıyoruz. Skill'lerimiz açılıyor. Şimdi şu statları bir verelim önce. U tuşuna basıp açıyoruz burayı. K tuşuna basıyoruz. Skill bölümünü açıyoruz. Biz asas olduğumuz için direkt asasa veriyoruz puanları. Şimdi bu skill Altta da yazdığı üzere yüzde yüz elli artı elli damage vuruyor. True damage. Yani rakibin defansını saymadan elli vuruyor. Saymadan mı vuruyor? Tam anlayamadım onu. Neyse. Şimdi Basic Skill'e şu Swift'i bir koyuyoruz önce. Bu on dakikalık hız veriyor. Biri size şöyle S W yazarsa bundan istiyor demektir. Bu sadece rogue'lerde var. Asas ve okçularda. Diğer sınıflarda yok. Bunu bire koyalım şimdilik. Skill'lerimizi şöyle diziyoruz. Şöyle diziyoruz. Pardon, şunu şöyle ayıralım. Şuraya bir pot koyalım, mana potu. Şimdi mana potunu da koyduk. Şuradan tekrar bir buff tazeleyelim. Tamam. Şimdi Kekon Warrior Gavolt. Şuradan Kekon Warrior'ları keselim. Şimdi diyeceğim o ki heh, bu skill'de evet. Şu kırmızı skill defansı saymadan vuruyor. Şimdi bu level'larda bu kırmızı skill daha çok vurur. Ama bunda yüzde yüz elli damage dediği için e, damage'imiz artınca daha çok vuracaktır. O yüzden böyle diziyoruz skill'leri. Skill dizilimi bu şekilde. Şuradan keselim tekrar. Ben şu Kekon Warrior ve Gavolt görevini başla yapayım. Tekrar videoyu başlatayım. Kekon Warrior bitti. Şöyle şurada bitirdik. Şöyle ileri doğru gidiyoruz. Şurada Gavolt görevli var. Oraya gidiyoruz. Şöyle bir üstümüzü boşaltalım. Fazla dolmadı ama yer olsun üstümüzde. Şimdi görevlerimizi verelim. Şurada Melisiyah'a da görev verdim. Patrick'ten de iki görev aldım. Bultura ve Kekon Kaptan. Şöyle devam ediyorum. Assassinate'de yeni bir skill açıldı. Bu e, bosslarda kullanılıyor. yüzde beş boss'un canını düşürüyor. Moblarda derken Old Dagger düştü. Süper. Şimdi şunlar daha daha fazla. Bunda M P damage var ama neyse boş ver. Old Dagger'ımızı takalım. Bayağı bir arttı şu an gücümüz.
Evet. Gidelim görevlerimizi yapalım. Bakınız atağımız muazzam arttı. Bu Kekon kaptanlar bu level'da güçlü. Neredeyse tek atıyoruz. Şansımıza düştü bir Old Dagger. Ultra'ya gidelim. Evet, görevimiz bitti. Town atıyoruz. Şu Patri'ye geliyoruz. Dex takıyı seçiyoruz. Tekrar Dex takıyı seçiyoruz. on altı level olduk. Şu ileride bir görevci var. Pek kimsenin bilmediği. Oraya gidelim. Küllineni ayıralım kenara. Şu da yarım saatlik hız veriyor. Şöyle basalım gitsin. Zaten ileride bunu kullanmayacağız. Bu S V'yi falan. Light Feet açılacak, o çok daha hızlı. Kekon Armor görevine tıkladık. Takıyı aldık. Evet, diğer görevler açılmadı. İki görev daha var burada ama bir iki level atlayıp gelelim buraya tekrar. Şuradan Silan'ı aldık. Werewolf'ü aldık. Giant Bulcan'ı aldık. Şimdi bunları yürümeyeceğiz. Şu aynadan ışınlanacağız. Bu Human Gate, şu da Karos Gate. Biz buradan ışınlanacağız Human olduğumuz için. Şöyle gidelim. Werewolf, Silan, Giant bulacağım bu bölgede. Üçünü de kesiyorum. Videoyu durduruyorum şimdi. Evet, yeni bir skillimiz açıldı. Bunu şimdilik şöyle koyalım. Daha sonra ben bunları düzenleyeceğim. Şöyle dursun şimdilik. Giant Bulcan kesmeye devam. Evet, Patrick'ten şuradan linenlerimizi aldık. Şu üstümüzü bir daha boşaltalım. Karman çorman oldu. Hayır, bu linen, pardon. Şöyle linenleri ayıralım kenara. Şu satılmıyor. Bunu çöpe atacağız. Çöp burası bu arada. <clears throat> Şimdi B'ye basıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Silambon görevini alıyoruz. Collecting Wolfman's Fangs görevini de alıyoruz. İkisini de veriyoruz. Tamam. Şimdi buradaki görevciyle de işimiz bitti. Şimdi geliyoruz Patrick'e. Açıyoruz. Werewolf Skin görevi var. beş elma istiyor. beş elmamız mı yok? Aynen. Neyse, birazdan veririz bunu.
Glyptodont görevi. Şimdi buradan Folk'a ışınlanıyoruz tekrar. Şu, şu arka tarafta dinozor var, oraya gidiyoruz. Glyptodont. Evet, geldik dinozorlara, Glyptodontlara. Bir tane kesmemizi istiyor. Bir tane kesince yeterli zaten. Bu biraz zor ölüyor. Sıkıntı değil ama. Tamam, bu öldü. Giant Gavolt'a gideceğiz ama Town'dan gitsek daha hızlı gideriz. Şöyle gideceğiz buradan. Videoyu durduruyorum, orada tekrar başlatacağım. Evet, giderken skill'lerimizi de ayarlayalım. F ikiye gelelim. Bir tane S V koyalım. Ondan sonra bir dakika, yirmi level olduk. Şuradan yirmi yapalım. Bir dagger skill'imiz daha açıldı. İkinci class yirmi şu an verilmiyor gördüğünüz gibi. Level yirmi olduğu için yirmi puan verebiliyoruz. Sakın Archery'e vermeyin. Hem okçu hem asas aynı anda olmaz. Search'e vereceksiniz. Search skill'lerini daha sonra anlatacağım. Hemen şuraya da bir skill dizelim. İkinci sayfaya. F bir F iki yaparak şuradan ikiye bire geçebilirsiniz. Şunları şöyle bir çıkaralım. Şuradan şunu koyuyoruz. Sonra bu, bu. Sonra F ikiye geliyoruz. Sonra bu ve bunu koyuyoruz. Şimdi böyle yapmamın sebebi, burada mesela üç tane koydum. Niye bunları buraya eklemedin derseniz, e, combo yaparken canavar ya da P V P insanlarla savaşırken eliniz altıya, yediye, sekize zor gider. Böyle F iki yapıp direkt üç dört yaparsanız daha rahat edersiniz. Şimdi Giant Gavolt keseceğiz burada. Kesmeye başlıyorum. Videoyu durduruyorum tekrar. Evet, iki tane görev aldık. Gloaming ve Orc Watcher. Hemen şuradan Folk'a ışınlanıyoruz tekrar. Gloaming'ler şurada. Onları keseceğiz. Sonra Orc Watcher'lar da şu bölgede. Oraya gideceğiz. Şu görevden aldığımız Bezoar'ı merak edenler olabilir belki. Bunu hemen skill bar'a sağ tıkla koyuyoruz. Basıyoruz. Bu işe yarıyor. Böyle büyütüyor. Ben bunu pek sevmiyorum. O yüzden çöpe atacağım. Onunla bir işimiz yok. Şimdi Orc Watcher keseceğiz. Evet, Orc Watcher görevi de bitti. Town attık. Şuradan hemen Dex takımımızı seçelim.
Artı beş takıyı çöpe at. Yok, çöpe atmayalım. Sundries satalım. Çıkarıyoruz ve artı altıyı takıyoruz. Buradan Dagger'ın üstüne bir kere sol tıklayıp confirm diyoruz. Bize güçlü bir dagger veriyor. Şu dandik dagger'ı çöpe atıyoruz. Bak bunun atağı kırk yedi, bununki otuz dokuz. Şimdi sağ ile atağı yükseği takarsanız atağınız daha yüksek olur. Bakın şu an yüz otuz dört değiştirdim. Bir saniye. Şu an yüz otuz dört atağımız var. Şöyle yapınca yüz kırk bire çıktı gördüğünüz gibi. Bunun atağı kırk yedi, bununki otuz dokuz. Atağı yüksek olanı sağ ele takıyoruz. Şimdi buradaki görevler bitti. Folk'a ışınlanıyoruz. Burada görevci var. dört elmamız var. Şurada bir görevci var, linenci. Son linenimizi alacağız. Şöyle aldık. Linenleri bir bankaya atalım. Üstümüzde yer kaplamasın. Bunları yediye basıp pazar kuracağız. Şuraya da şu üstümüzdeki çöpleri atalım. Tamam. Şimdi şu adamdaki görevleri tek tek yapacağız arkadaşlar. Şu an level atladıkça açılacak bu görevler. Şu an üç tanesi açık. Bunları tek tek yapacağız. Videoyu durduruyorum. Şöyle yapmaya gidiyorum görevleri. Şimdi üç görevimizi de yaptık. Üçünü de verelim. Evet. Silah görevi çıktı. yüz kırk iki dex isteyen. Hemen verelim. Alalım şeyimizi. Dagger'larımızı. Şunu çöpe atıyoruz. Şunları giyiyoruz. Şu old dagger'ı bankaya koyacağım. Belki iki yüz üç yüz K'ya satarız birine. Şu, şu zırhları giyiyoruz. Eski zırhları çöpe at. Yani Sundries'i satıyoruz. Böyle geliyoruz tekrar görevciye. üç tane daha görev açılmış. Bunları alıyoruz ve yapmaya gidiyoruz. Tekrar videoyu durduruyorum. Tekrar başlatacağım görevler bitince. Evet, buradaki elma görevcisine bütün elma görevlerini veriyorum.
Ve otuz beş oluyoruz. Trade'imiz açıldı şu an. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Şimdi benim bir işim çıktı dışarıda. Çarşıya inmem gerek. O yüzden şu linenleri yediye basıp pazara bırakacağım. Umarım ben işimi bitirip gelene kadar satılmış olurlar. Hemen beraber birlikte basalım bunları. Pazarımızı kuralım. Sonra gidelim. Şurada beş tane artı beş, şey dört tane artı beş, dört tane artı altı var. Önce dört tane kağıt alalım. Paramız kısıtlı çünkü. Artı altıya sallayalım. Artı beşleri. Önceki videoda nasıl artı basılacağını göstermiştim. Sağ tıklıyoruz böyle. Pardon. Tamam. Kaç tane artı altımız var? üç, altı, yedi tane. yedi tane kağıt alıyoruz ve hepsini yediye deniyoruz. Pardon. yedi tane kağıt. Ver bakalım kağıdımızı. Şöyle bir düzenleyelim şunları önce. Başlayalım basmaya. Umarım üç tane dört tane geçer. Bastık, ilki yandı. İkinci de yandı. Şanssızlık. Üçüncü geçti. Güzel. Dördüncü de geçti. altıdan yediye geçme ihtimali üçte bir arkadaşlar. Bunu söylemiştim zaten diğer videoda. Evet. iki tane geçti. Üçüncü de geçerse süper olur. Pardon, yanlış yere tıkladım. Tüh. Neyse, iki tane. Bakalım paper'ları, fabrikleri, nilenleri kaç K'dan satıyorlar bu serverda. dokuz yüz kırk beş K'ya koymuş. dokuz yüz altmış K'ya koymuş. dokuz yüz elli K'ya koymuş. Biz şuraya dokuz yüz otuz üçe koyalım ki hızlıca gitsin. Şöyle koyalım. dokuz yüz otuz üç, üç yüz otuz üç. dokuz yüz otuz üç, üç yüz otuz üç. Bir lag girdi galiba. Evet, lag girdi. Tamam. Bu kadar. Şöyle C tuşuna da basıyoruz. Oturuyoruz. Otururken X kasıyor ufak ufak. O da kasılsın. Şimdi ben videoyu durduruyorum. İşlerimi hallediyorum. Ondan sonra bakalım bunlar da satılırsa tekrardan fabrik falan basıp pazara koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar.